Sıradaki maçımız İngiltere Ligi'nden Everton ve Brentford mücadelesi. İngiltere Ligi'nde oynanacak hafta içi maçları puan durumlarına dahil edilmemiştir. Puan durumuna baktığımızda Everton 18 maçta 25 puan toplayarak 12. sırada. Brentford ise aynı sayıda maçta 26 puanla 8. sırada yer alıyor. Everton iç saha performansı ortalamanın altında diyebiliriz. Oynadığı 9 maçta 4 galibiyet aldı, 2 kez berabere kaldı ve 3 maçta sahadan yenik ayrıldı. Yani kendi evinde topladığı puan 14. Brentford deplasman performansı kötü diyebiliriz. Oynadığı 9 maçta 2 galibiyet aldı ve 7 kez de sahadan yenilgiyle ayrıldı. Henüz deplasmanda beraberliği bulunmuyor. Yani deplasmanda topladığı puan sadece 6. İki takım arasında oynanan son 10 maçta Everton üstünlüğü göze çarpıyor. Bu karşılaşmalarda Everton 4 kez kazandı, Brentford 2 kez kazandı ve 4 maç ise beraberlikle sonuçlandı. Form durumlarına bakıldığında Everton galibiyeti ve beraberlik öne çıkıyor.